Heyecanlı mısın Ada?
Evet.
Arkadaşlar Ada'ya makyaj malzemesi sipariş vermiştik. Yeni make-up seti. Bakalım nasıl bir şeymiş. Sizinle birlikte açıp bir kontrol edelim, bir bakalım dedik. Aç bakalım. Vay, arabalı. Aa, burada da bir tokası var. Ada bakar mısın? Çiçekli toka senin için koymuşlar.
Evet.
Amazing Makeup diyor. Ee, başka bir markası var mı?
Kokusu da harika.
Hayır, kendi tarzını oluştur. Amazing Makeup Toys. Evet, Toys at Toys'a çok teşekkür ederiz. Güzel bir hediyemiz oldu. Toka hediyesi için Toys at Toys'a çok teşekkür ederiz. Bakalım, ama çantanın şıklığına, güzelliğine bakar mısın Ada? Ne kadar güzel arabalı çantaymış. Ada dur dur dur.
İçini
Havada açtı bile arkadaşlar Ada. Evet, bakalım içine.
bunu çıkartmamız lazım çünkü
Ada yavaş Ada. Ada tanıtıyorum ya. Ay, heyecana bakar mısınız arkadaşlar? Bir de ben bebek yatağı bekliyordum demişti. Ama şu anda makyaj setini görünce çok heyecanlandı. Çok güzel. Ver onu, evet ver onu atalım. Bir bakalım. Aa, içindekiler çok güzel. Renge bakalım. Evet Ada, bu makyaj malzemelerinin setinin rengi daha belirgin. İçinde neler var? Göster bize.
bu var.
Tamam, renklerini parmaklayarak gösterme. Şunları tanıtabilirsin, neler varmış.
Bak bu ruj var.
Evet, bir tane ruju var. Bakalım nasıl alabiliyor muyuz?
Bir tane de oje var.
Evet, bir tane de ojesi var. Rujlarını şu anda şuradan mı çıkartıyoruz?
Bir tane daha oje var. Ve
Ha, bantlıymış bunlar. Adacığım bir saniye.
ve bunlar var. Gördünüz mü?
Evet.
Ve bunlar var.
Evet, bir tane ruju var. Aç bakalım rujunu, bakalım rengine nasıl bir şeymiş.
Ta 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 ta.
Evet, çok güzelmiş. Getir bakalım elini, bir sürelim. Elin üstüne şöyle, şu elin üstüne sürelim. Hmm.
Görüyor, gördün mü?
Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, yumuşacık, her zamanki gibi çocuklara özel. O yüzden çok belirgin renkler yok içerisinde. Evet, benim de en sevdiğim bu yumuşak kadifemsi dokular.
Gördün mü? Açılmıyor.
Annenize böyle setler aldırabilirsiniz. Hiçbir zararı yok.
Evet.
Evet, onları ben sonra çıkartacağım.
Ay.
Bir, iki adet fırçası var. Bakın bir burada. Diğer fırça nereye gitti Ada?
Burada.
Ay Ada, senin elin hiç durmuyor yalnız. Evet, bir adet fırça, şöyle iki adet fırçası var.
Ay. Bunu böyle az önce ters konuştum.
Evet, şunu çıkartabilirsek eğer ojeyi. Evet, normalde hep pembe oje geliyordu arkadaşlar. Ada bu sefer kırmızı oje gelmiş.
Hı hı.
Gördün mü, kırmızı oje gelmiş. Dur bakalım, ben şöyle çıkartmaya çalışayım onu.
Güzel çok güzel yanıtma baksanıza ya.
Sanki evet. Heh. Evet. Ada bakar mısın arkadaşlar? Ada bir <laughs> yakala, yakala, yakala.
Çok tatlı.
<laughs> Arkadaşlar şöyle ışıkta göstereyim size. Evet, kırmızı ama böyle vişne rengi de jelibon gibi değil mi Ada oje?
Jelibon. Hı hı.
Evet, bayıldım ojesine, jelibon gibi aynı.
Kokusuna bakalım mı?
Evet, şurada da pembe ojesi var. Açık pembe, koyu pembe ojesi var.
Kokusuna bak.
Burada farları var. Evet, rengarenk mavi, yeşil, açık mavi, koyu mavi, pembe, lila, mor.
Ay.
Evet, farları var. Bunlar allık sanırım. Aa, neon renk koymuşlar Ada. Ben neon renk çok uzun zamandır kullanmak istiyordum. Merak ediyordum sende.
Bu.
Nasıl kapanıyormuş kapağı?
Kilitini böyle kilitliyorsun.
Aa, kilitini de öyle kilitliyorsunuz arkadaşlar. Evet, kilidi var. Tabii kızlara özel olduğu için kilitli olacak. Adacığım tamam anneciğim. <laughs> Ada tamam, geri kalanı teferruatını sonra yaparız.
Ama kilitlenmiyor.
Tamam, heh, bak böyle oldu. Bırakalım. Bak gördün mü? Oldu işte. Önce bir çözelim nasıl bir şey. Aa, tekerleğinde.
Lesson upset.
Evet, tekerleğinde kalpleri var. Ya ben bayıldım bu araba şeyine, setine ama şöyle bir şey. Ben bunun içine çıkartıldığını görmüştüm Ada. Ona da bakmak istiyorum. Çünkü bu içindeki makyaj malzemesi bitince bunu araba gibi kullanıp başka eşyalar koyabileceksin. Evet, orayı çıkartırsan aferin sana. Kaldır. Kaldır. Dene. Hadi. Hadi başaracaksın. Aferin Ada sana. Aferin sana. Evet, bu çıkartılıyor. Ben şimdi çıkartacağım. Bak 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 Ada, şurada vidası mı var? Evet arkadaşlar, vidası var. Tabii biz bilmediğimiz için sizinle birlikte öğreniyoruz şu anda. Sanırım vidalardan çekip çıkartıyoruz Adacığım. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, biz bilemedik. Harika bir teferruat hazırlamışlar zaten. Evet, bunu bittiği zaman ne yapacaksınız? Çıkartıyorsunuz. Harika bir size yine makyaj çantası oluyor.
Ve içine eski oyuncaklarımızı koyuyoruz.
Evet, bak içine eski oyuncaklarımızı da koyarız diyor Ada. Aferin sana da. Bak şöyle işte bittiğinde tokalarını da koyarsın. Aa Ada, toka kutusu da olabilir, ne dersin? Koy bakalım şöyle.
Koyalım.
Kapat kapağını şimdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle toka kutusu da oluyor. Harika bir şey. Beğendin mi Ada?
Beğendim.
Evet, bütün arkadaşların annelerini aldırabilir mi bu setten?
Evet.
Bence aldırsınlar değil mi? Belli olmaz. Arada bir e, biz de sürpriz hediyeler gönderiyoruz. Belki bu makyaj setinden de ileride gönderebiliriz arkadaşlara.
Evet. Ve bunu koymamız lazım.
Evet, hadi koyalım arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve makyaj videolarını izlemeyi kaçırmayın.
Evet.